Efendim merhabalar, yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere daha önce kayda almış olduğum ama dağın diğer tarafında daha da farklı yerler olduğunu bilmediğim dünya tarihinin bilinen en eski mozaiğini sizlere göstermeye çalışacağım. Hadi isterseniz videomuza geçelim.
Şu an Yozgat Sorgun Büyüktaşlık Köyü'ndeyiz, Uşaklı Höyük'teyiz. Burada bakanlığımızın Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğümüz ve İtalyan Pisa Üniversitesi, ayrıca Bozok Üniversitemizin ortaklaşa yürütmüş olduğu kazıda bir mozaiğe denk gelindi ve bu mozaiğin tarihi yaklaşık 3500 yıllık.
Zaman biz taşı vale ci siete?
Tarlanın kazıntısı değil, orada taş vardı ya.
Sta pressando il piede.
İşte bilinen, dünya tarihinin bilinen ilk mozaiği şu ana kadar belirlenen.
Bisogna pulire il mosaico con i pennelli, poi possono scavare in un'altra area.
Ben birçok yerde çalıştım yani. Kuzey Suriye'den de Güneydoğu'da,
Ne güzel Türkçe konuşuyordu, ne güzel konuşuyordu.
Düşünülen diyeceğim ama o zaman da tabii.
O zaman varsayım oluyor.
Ha, o zaman da varsayım oluyor. Yani şimdi bilimsel
Ama belki bundan en daha çıkabilecek yani.
Yok, Makalesi yayınlandı zaten. Makale yayınlandı yani.
En eski diyor değil mi orada? En eski diyor.
Evet. Yani en eskisi bu. Daha önce Yunanistan'da Yani bilinen en eski.
bilinen en eski. Evet.
Belki başka bir yerde daha eskisi vardır.
Bilinen en eski, evet. Bilinen en eski doğru şimdi. Evet.
Bilinen en eski
çok doğru bir cümle, evet.
%100 ne zaman komisyon var, %100 bu bir dünyada var bu mozaik. Ama komisyon.
Ekip geliyor muymuş müdürüm?
Geliyor, 2 dakikaya burada diyor.
Tamam.
Because it's connected with this Hittite building, and at the moment we know that other example in Yunanistan we have, but more or less can be of the same period, or maybe this can be earlier. Maybe the first example of mosaic, polychromatic mosaic floor In the world. We are sure that is one of the ancient, the earliest in the Near East. From Turkey to Mesopotamia, we have not another floor with polychromatic stones, natural, colored like this.
Evet. Bu bizim bulduğumuz mozaik muhtemelen dünyanın en eski mozaiği. Bu mozaik Hitit dönemine ait yapıyı birleştiriyor. Yunanistan'da benzer mozaikleri biliyoruz. Fakat muhtemelen buradaki mozaik onlardan daha eski olduğunu düşünüyoruz ve polikrom yani özelliklere sahip. Daha şu anda araştırma aşamasındayız ama şu andaki ilk düşüncemiz şu anda Yakın Doğu'nun en eski mozaiği olduğu şeklinde.
The date of this building is about 1500, 1400 before Christ. And this is a real Hittite, real important Hittite building, probably a temple dedicated to the storm god.
Storm God.
The storm god, yes. Usually the mosaic starts to be produced in Assyria, but in the Iron Age, around 900, 700 before Christ, and in the northern Levant. Here we have 800, 700 years before the
Mozaikler milattan önce 1500 ve 1400 tarihlerine yaşlandırılıyor. Benzer örnek olarak düşünülen Kuzey Mezopotamya'daki Asur mozaikleri ise 9. ve 7. yüzyıllara tarihleniyor. Bu açıdan bakıldığı zaman bu Hitit dönemine ait bu mozaikler Asur dönemine ait ve benzer özelliklere sahip olan Asur mozaiklerinden çok daha eski bir döneme ait. Benzer mozaikler Frigya bölgesinde de var fakat onlar daha genç. What the age of the history of these sites? How old is this site?
The site is very old. We have the earliest traces dating back to the 3000 years before Christ, early Bronze Age.
So,
This mean. And we have then the Hittite, the Phrygia, the Roman, and some small Çanakkale parçaları, Osmanlı dönemi, Osmanlı dönemi.
evet.
This is the long history of this site.
Buranın ilk yerleşimi milattan önce 3000'lere kadar gidiyor. Yani yaklaşık bir 5000 yıllık bir geçmişi var. Ondan sonra Hitit dönemi var ana yerleşim olarak. Hitit dönemlerine ait, daha sonra Frigya dönemi ait eserler var burada.
Helenistik dönem çok zayıf olmakla birlikte var. Sonra Roma dönemine ait bazı eserler, fakat en güçlü, en yaygın yerleşim Hitit dönemine ait. Çok az oranda Islamic time,
Yes.
İslam dönemine ait çok az eserler de bulunmakta. Şimdi mozaik çakıl taşlarından çeşitli çok farklı renklere sahip çakıl taşlarından yapılmış. Şu anda üzerine su döktüğünüz zaman çok net görebiliyorsunuz. Çeşitli dekoratif özelliklere sahip. Tabii yaş olarak da daha önce söylediğimiz gibi 1500-1400'lere tarihleniyor. Şu andaki düşüncemiz bu mozaiğin şu alanda gördüğünüz tapınakla bağlantılı olduğu şeklinde. Bunun yanında tabii diğer çevre bölgelerdeki kutsal alanlarla da ilişkili olabileceğini düşünüyoruz. Ama tam fonksiyonun ne olduğunu şu anda net olarak söylemiyoruz. Sadece bir öngörü.
The importance of the site is connected with the route connecting the east and the west to Sivas and the north, Zile, and the Black Sea to the Cappadocia. For this reason, this site stayed 3,000 years.
But this is a holy area or not? So we can say this is, yeah, okay.
Yes. Yes, we can say because the shape of this building is similar to the temples in Boğazköy and Kuşaklı Sarissa.
Diğer yandan yani buna ek olarak tabii bu Uşaklı Höyük Hitit dönemine ait kutsal şehirlerinden bir tanesi. Bu bağlamda tabii bu mozaiğin buradaki tapınakla bağlantısını kurmak veya o şekilde düşünmek daha mantıklı. Diğer yandan Uşaklı Höyük Doğu Batı bağlantısı üzerinde kurulmuş bir şehir. Yani Hitit döneminde yaklaşık 3500 yıllarına ait, bu döneme ait ve bu açıdan bakıldığı zaman önemli bir noktada.
Last thing, we work here with a permit of the Kültür ve Turizm Bakanlığı, thanks to the permit of the Kültür Turizm Bakanlığı.
Okay, son şey. You can say this in English.
Yes, and
Evet. Kültür Bakanlığı'na izniyle çalışıyor ve ona teşekkür etmek istiyor.
7 metre, 3 metre alanı, ama 3147
3100, evet.
taşlar, küçük taşlar var. Tamam?
Mozaiğin boyutu 7 metreye 3 metre, yaklaşık 3147 taş kullanılmış.
147, evet.
Gördüğünüz üzere İtalyan öğrenciler, çalışanlar, kazı ekibi işlerine devam ediyor. İşte gördüğünüz arkadaşlar, kayıp şehir Zippalanda'nın dünyanın bilinen en eski mozaiğini sizlere göstermeye çalıştım. İtalyan Üniversitesi burada kazılarına devam ediyor. Biz de takip edeceğiz. Yeni gelişmeleri sizlere göstereceğiz inşallah. Bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun.